Herkese merhaba dostlar, selamlar. Kanalımıza demin hoş geldiniz. Antalya'dayız. Antalya'da bir akşam iş dönüşü trafiği. Motora benzin alacağım. Sevindirici bir haber aldım. Benim için sevindirici, sizler için nedenle etkili olur bilemem. Ben şöyle sevindim. Amcamın oğlu daha önceden motorunun tanıtımını çektiğim amcamın oğlu Altay Tank 50 tanıtımı diye daha önceki videolarımızda var. İzlemek isteyenler izleyebilir. Altay Tank 50'yi tanıtmıştık. 50 cc'ydi, 110 gibiydi. O amcaoğlumun büyük 2022 xmax diyor, renklerinden belli. Gerçi 22 çıkmadı ya, 21 22 gelmedi ki. Neyse, konuyu dağıtmayalım. O amcaoğlumun biraderi de geçen seneden bu yana motosiklet bakıyordu. Geçen yaz sonundan beri motosiklet bakıyordu. Ama sadece bakmakla kalmıştı. Bir türlü cesaret edememişti almaya. Almaya niyetlendiği motorlar çok pahalandı. O kadar para verirdi vermezdi bilmem ne derken bugün 4 tane fotoğraf attı. İş yerinin içinde. Aa dedim, sevindim, hemen anladım onun motosikleti aldığını. Önce bana şaka yaptı. İşte almadım falan, müşterinin falan dedi. Neyse, şuradan benzinimizi bir alalım. 20 lira 65 kuruştan benzin alacağız abiler. Alalım. Alalım, alıyoruz abi biz bunu. Seve seve olmazsa seve seve alıyoruz. Alalım bakalım. Bir önceki vatandaş 400 TL ödemiş. Abi 100 liralık benzin koyar mısın şuna?
100 lira.
100 TL. Ha? O her zaman çekiyor, her zaman kayıtta. Senin söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Herkese. <laughs> Ben çektirip geleyim şunu. Bulamadın mı kapağı? Yok mu kapağı?
Saklıyorsun değil mi? Var, var. Yeri de varmış.
Yeri var onun tabii canım. Yeri var onun da. Bir de ben takabilseydim. Heh.
Tamam. YouTube kanalı mı yoksa öylesine mi?
YouTube kanalı da var ya. YouTube kanalına atıyorum bazen. Güzel muhabbet edersem kendi kendime. Atıyorum bazen YouTube kanalına.
Ya öyle bir arkadaş vardı şu arada.
Heh.
YouTube kanalını aradım aradım bulamadım.
Kanalın adı yok mu? Kanalın adı yok mu?
Var motor kulübü müdür nedir öyle bir sürü kulüp varmış ya.
Abi bir dünya var. Çok fazla kanal var.
Kaç tane abonem var?
He?
Kaç tane abonem var?
Bizim az ya. 1000, 1600 civarında. Az yani. Öyle büyük bir şey değil yani. Kendi kendimize kavruluyoruz yani.
Büyütememişsiniz.
Yok. Uğraşmıyorum çok fazla yani. Hani Instagram'da, Facebook'ta ekstra paylaşmıyorum. Sadece oraya atıyorum, izleyen izliyor, izleyen izlemiyor. Durum öyle.
Reklam falan oluyor mu? Daha gerçi yenisiniz ha?
Ha?
Reklam falan alıyor musunuz?
Ya reklam falan almıyorum ben zaten. Reklam almıyorum. Reklamı hak ettim. Normalde 1000 aboneye geçince reklam alabiliyorsun. Ama ben istemiyorum reklam muhabbeti ya. Adam video izliyor. Ben sevmiyorum mesela. Bak ben birinin videosunu izlerken araya reklam girdi mi tilt oluyorum. E şimdi sen benim videoyu izliyorsun ya.
Korsan YouTube var. Ben onu...
Ha, reklamsız.
Ya reklamsız YouTube.
Ha, o ayrı. Ama birinin videosunu izlerken reklam girdi mi ben sinir oluyorum mesela. Korsan YouTube varmış. O neymiş ya? Allah Allah. Demek reklamsız izlenebiliyor o zaman oradan. Korsan YouTube. Oradan da korsan abone kasabiliyoruz mu acaba? Heh. Neyse, dayı meraklı bu işlere. YouTube seyircisi yani. YouTube'un da bir televizyon kanalı gibi ayrı seyircisi var. Artı o seyircilerin içinde de herkesin kendine göre ilgi alanları var. Ben mesela karavan, kamp, gezi, motosiklet videolarını izliyorum. Kendim de motosiklet üzerinde video çekiyorum. Yani motorun üstünde kendimi rahat hissediyorum. O yüzden motosiklet üzerinde video çekiyorum. Başka yerde böyle video çekerken kendimi böyle rahatsız hissediyorum. Sanki insanları rahatsız ediyormuşum gibi oluyor. Ne bileyim. Ya da insanlar bana hop niye çekiyorsun diyecekmiş gibi hissediyorum. Ama motorun üstündeyken hiçbir şey umurumda olmuyor. Öyle bir durum söz konusu. Evet, ne diyordum? Amcaoğlumun büyüğü, diğer amcaoğlum da sonunda istediği, hayal ettiği motoru aldı. Kendine göre beğendiği bir motor aldı. Volta RM5X 2020 model mi 21 model mi neymiş? Daha 2000 küsür kilometredeymiş. İşte zaten kendisi de oto tamircisi. Yağını mağını değiştirecek. Varyatörüne bakım yapacakmış. YouTube'dan izlemiş. Bak YouTube'un faydaları. YouTube'dan izlemiş, diyor ki bu motorun varyatörü oluyormuş, ona bakım yapılıyormuş diyor. Ben diyor izledim diyor nasıl yapıldığını diyor. Tamir edeceğim. NC750. Tamir edeceğim, bakacağım, ben yapacağım diyor. Yapar da netice itibariyle.
Netice itibariyle kökeni oto tamircisi. Ha motor tamircisi, oto tamircisi. Elini anahtar tuttuktan sonra yapamayacak malzeme de varsa yapamayacak bir şey yok yani. Onların bakımını yapacakmış. Konuştuk biraz. Bagaları değiştireceğim diyor. Ben de Doktor Pulley al dedim. Doktor Pulley. Ondan sonra kayışı dedi değiştirsem mi değiştirmesem mi? Aç bak bakalım dedim ya. Kayışı iyi mi kötü mü? Kayışın dedim kalitesi önemli. Seni yolda bırakırsa scooter'da kayış yolda bırakır. Koptu mu kalırsın. Kayışın da dedim eskiyse değiştir. Durum böyle. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazasız belasız binmek nasip etsin Allah.